Dolgu geliyor. Oraya biraz daha sert bir doku geliyor gibi düşün hani. Şuraya. O ne Hasan?
Bu hareket tüm dünyada popüler oldu. Şu aralar bu hareketin çılgınlığı yaşanıyor. Sokakta, evde herkes bunu yapmaya çalışıyor.
Harbi mi lan? Herkes bunu mu deniyor mu?
Bunu bir çözelim lan bayılıyor gömlek falan. Baksana.
Kanka Kişi başı Çalışan 100 lira alacak.
ben bu oyun amına koyayım. attı ya.
100 lira.
Senin yarın kadar lan.
Lan sen baksana oturuyordun.
Hayır şey o şort. Düğmeli şort baksana. O tekerine kaldı lan bugün. <laughs> Lan bunu böyle böyle gömdü. Oğlum
düğmeli şort boxer oluyor amına koyayım.
Lan düğmeli şort 3x'ler şort işte amına koyayım. Düğmeli 3x'ler şort.
Gibi
Budur onun adı.
Alo.
Yapma yapma yapma.
Dayanılmaz.
Uşak ya da büyük ol, harbi boyu 3-5 ol.
Ali sakın, Ali sakın bak. <laughs> Dünyayı en yakından görmek. 1000x yaklaştıran kamera testi.
Ne oldu Onurcan? Sen yapamıyor musun ya?
Allah Allah. Bakalım ya.
Sonunda Eray'ın sikini göreceğiz lan.
Ya kanka yapma ya.
Oğlum lan.
Kanka
bu yayınlar da iyi güzel de full kurgu ya.
Niye orta sıraya atladın? Aptal piç.
Ya vermiyorlar.
Dur.
Ya.
Atla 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 atla.
<laughs> Özge bozdu.
Amına koyayım nasıl orada ya filan yapıyor. Biz olsak anamızı
Biz olsak anamız sikmişti. Aynen öyle.
Biz olsak var ya, biz olsak var ya.
Ya Özge bozdu.
Lan ünlem knife yazsana.
Ünlem knife neymiş ya?
Skin seçiyorsun artık gerizekalı.
Ünlem knife, ünlem knife karambit yaz. Ünlem knife karambit.
Hayır hayır knife yaz çekeceksin solda. Seni kandırıyorlar ama.
Kemal götten yiyor.
Mal yazdı, enayi yazdı, yazdı.
Kemal dur öyle.
Yani bir kanka bir durun ya.
Sol alt gelecek ya.
Geldi. Low. Low.
Peki geri zekalı niye rushlıyorsun adama?
Ben 70 vurdum. Vursaydın 30. Adama taş atsan ölürdü amına koyayım. Mal.
Atıyorum ben bunu oyundan.
Bok atarsın artık. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Hayır.
Kemal kaldın mı elime piç kurusu?
Sahibi.
He? Kaldın mı elime?
Gerçekten yapma.
Yüzüme bak, yüzüme bak.
Diyarbakırlılar bire basıyormuş.
Hayır.
Hak etti bunu. Bunu hak etti.
Kur'an.
Ne alaka ne alaka?
Dinime imanıma
Ya gir artık. Gir.
Hayır hayır hayır.
Ağlayacağım.
Senin ağzını sikeyim. O nasıl çekirdek çıtlamak ya?
O ne kanka?
O ne oğlum lan?
Ayberk ananı sikeyim.
Çekirdek mi çıtlıyor? Ay çiçeğini mi yiyor amına koyayım?
Orospu çocuğu ağacı yiyor amına koyayım. Ağacı.
Ay çiçeğin kendisini yiyor.
Görmedim ki oğlum flash'ını adamı.
Ben niye silah alamıyorum oğlum ya? Bu geri nasıl satacağım? Ekipman aldım yanlışlıkla.
Cyber AWP alsana adam.
F10 enter.
Kanka ben de AP'ciyim
F10 enter.
Ama benim AWP'yi kullandın ya geçen.
Tamam.
Şeyler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın.
Bir durun ya. Bu ne amına koyayım, ne geldi elime ya? Yapma yapma oğlum, çok açık, ses açık ananı. Yapma. Mu?
Onu var ya her sesten sen var ya bana lazım etsin ha onu bana hepsinden bana ona bak. Sen var ya oğlum Twitch'e senin gibiler yakışmıyor.
Geri gelecek.
Gördün mü hareketi? Adam arkaya gittiğimi düşünüyor. İzle şimdi. İzle. Duvardan çıkacağım o orospu.
Oy! Helal lan.
Gel gel Kemal.
Altı zıpla, altı zıpla, altı.
Zıplayın lan.
Zıplayın.
Tamam 7 bırak kendini, 7 bırak kendini, 7. 7 bırak.
<laughs> Yavaş yavaş kayıyor ya bir de.
Sen salak mısın?
Evet.
Mal.
Evet. Belki de salağım. Ne diyeceksin? Salağım. Belki de malım.
Benim Bir dakika, benim ağladığım, benim ağladığım
belki de malım. belki de belki de şu an salaklık yapıyorum. Hayır ya. Hayır ya. Macau bu neredendi ya? <laughs> Bu link efsanesi geri dön. Oğlum durun bir de uykum var, uykum. Lan daha uyumadım lan. Uyumadım daha, yapma yapma. Kafamı siktim be. Lan. Bak vallahi kapatacağım şimdi. Sorgusuz sualsiz. Full destek ya. Full destek. Var mı Erik Dalı'na Bino Game'le çalışmayan var mı arkadaşlar?
Ben.
Ben.
He. Şimdi bırak bana. Bak şimdi. Şöyle ananı sikeyim. <laughs> Ananı he. Altı tuttum beni 4. Teşekkür ederim 4. Tamam gel şimdi herkes. Heh ortala ortala. Ortala.
Kayan 31. Kayan 31. Kayan 31. Cyber soldan koy, ben sağdan koyuyorum.
Tamam.
Kayan 31 sakın yapmayın bak patlar herkes.
Bak Kayan 31 yapıyorlar.
7. 7 kim? Alıştım da yani olmadı mı da olmuyor. Şimdi tamamen gitmesi de olmaz, anladın mı? Bir alışkanlık var. Zaten bildiğiniz gibi yalnızım evde. Karıncalar dostum. Da. Olunca da oluyor, olmayınca da oluyor. Neredesin? Konuşma lan.
Konuşma lan gerçekten.
Neredesin, nerede? Konuşma lan. Konuşma lan. Adamına sabır, konuşma lan. Neredesin, nerede? Hadi gel lan. Hadi oğlum, DC'de bekliyoruz ya, oyun oynayacağız ya. Konuşma lan. Levyeyle kırarım kafanı.
Dememiz lazım.
Hayır hayır, D D. D oğlum, D. WASD oyun anasını siktiklerim bir <laughs> kafanıza şunu bir kazıyım. Lan.
Onlarca yalan haber. Bittiler mi? Gidiyorlar mı? Şunu unutmayalım. Bu krallığı biz kurduk. Biz bitti demeden hiçbir şey bitmez.